Bugün ve 4K yapımını göstereceğim. Öncelikle yapacağınız videoyu seçin. Sonra grafiklere girin ve yaptıklarımı yapın. Şimdi efektlerden bulanıklık efektini seçin. Bunu kaydedin. Sonra olanla yeni proje açın ve bindirmeden diye ekleyin. Birleştirden renk yanmasını seçin ve 50 yapın. Stok videolardan beyazı seçin. Ekleyin ve tam ekran yapın. Birleştirden bindirmeye tıklayın ve 55 yapın. Sonra stok videolardan siyah ekranı seçin ve ekleyin. Yaptıklarımı yapın. Ve bitti. Şimdi 4K'ye geçiyoruz. Öncelikle klibinizi seçin. Sonra efektlerden keskin köşeleri seçin ve yaptığım ayarları yapın. Ve bitti.